Bu arada e, arkadaşlar oyunumuz başladı.
Hı.
Hemen zaten Vel'Koz'dan başladık. Onun da bir e, şöyle gördük özelliklerini.
Vel'Koz'un koridor safhasında dürtme potansiyeli çok yüksek ve altıncı seviyeye ulaştıktan sonra inanılmaz bir hasara da sahip oluyor.
Bakalım burada bir kez daha yine e, bakın yine yukarı zıplatmayı başardı.
<clears throat>
Olabildiğince fazla yürütüyor. Diğer taraftan da tank geliyor ama yeterli olacak mı acaba? Sıçramalar da geldi. Tantrum'la birlikte yeterli olmuyor. Terapist de sıçradı. Herkes sıçrıyor. Skor gelecek mi? İlk kan Vel'Koz'a gidiyor. Tantrum orada düşüyor mu? Tantrum düşüyor ama tank da orada bir skor almayı başarıyor. O arkadan Dolce geldi.
Ve bakalım.
Thresh havalarıyla birlikte ama çok güzel orada durdurmaya başladı. Cihansan arkada tek başına kaldı. Tantrum orada skor alabilecek mi? Bir tane daha vuruş geliyor mu? Cihansan düştü. Broly geldi yukarıdan şimdi ışınlanmasıyla birlikte. Terapistin üzerinde çok yüksek hasar var. ikide iki yapıyor Tantrum. Orada skorlar alıyor arka arkaya. Bir de infazını açtı ama Dolce dönüp orada Tantrum'u bari aradan çıkartayım. Nasıl olsa öleceğim diye düşündü herhalde. Kimi yakalayacak orada? Terapist ultiden kaçmaya başarıyor. Arkadan da Dolce var. Broly yine mi çok acaba kendine güvenen bir hareket yaptı orada? Ya şu anda eminim ki Zone takımı Brolya'ya bayağı bir kızıyordur.
Yani bu aslında...
Hiç gereksiz. O bu arada Dolce yakalandı.
O bu arada Dolce'nin yakalandığını gördük. Çıkabilecek mi oradan?
Terapist.
Terapistin canı çok az. Jerome takım savaşına katıldı.
Evet, Jerome şimdi orada katıldı. Senin de dediğin gibi arka taraftan ulti geldi Vel'Koz'dan. İlk skor geliyor. Ardından Dolce şimdi ultisini kullandı. Mizri arada kaldı. Mizri almayı başarıyorlar. Dolce orada uzaklaşmayı başarıyor. Çok az bir canla. Tantrum savaşa yetişiyor. Sıçramasını kullandı. Diğer taraftan Tank Lucian'ı e, takip etmeye devam ediyor. Cihansa'nın düştüğünü söyleyebiliriz. Şimdi orada kullandı işte o e, alta girdi. Yerin altına girdi. Lucian'ı yakalayacak. Orada yukarı zıplattı ve skoru alıyor.
Thresh'i öldürmeyi başardı.
Altın farklarına bakmaya devam edelim. Bu arada Cihansan Broly'e yakalanacak mı? Ulti çok güzel geldi.
Çok güzel bir ulti.
Koşu yoluna. Bakalım orada Broly Cihansan'ı almaya başaracak mı? Çok rahat bir şekilde skor alıyor ve hemen oradan olay yerinden uzaklaşıyor. Ve altı bine kadar indirmeyi başardılar Baron'un canını. Şimdi Dolce geldi. Zed geldi oraya. Gölgesini gönderdi. iki bin üç yüz canı kaldı. bin sekiz yüz candı ama diğer taraftan Jerome geldi. Jerome'a döndüler. Dolce bu arada şimdi Baron'un önünde kaldı. Korklar çok güzel oyun. Diğer tarafta Jerome yerine mıhlandı. Jerome'u almaya başaracaklar ama önce Tantrum düşüyor. Jerome tek başına orada üç kişiye karşı destansı bir savaş veriyor ama sonunda o da düştü. Ee, şu anda bu arada tank yakalandı orada. Jerome de orada ama arka taraftan Broly çevirmeye çalışıyor. Yerine mıhlandı. Oymaz düzenlemesi kullanmaya çalışıyor. Terapist arada yakınlar. Terapist son anda kaçmayı başardı. Savaş devam ediyor. Tantrum çok önde. Tantrum geriye kaçmaya çalışıyor. Üzerine bir de set ultisi var. Tantrum'a kaçacak yer yok. Tantrum düşüyor. Ee, Victor'la birlikte hasar potansiyeli şu anda Zone Esports takımının kalmadı. Bunu çok iyi değerlendiriyor Atlas takımı ve orada arka arkaya dört tane skor olarak ardından da Baron'a doğru ilerliyorlar.
Baron güçlendirmeleri, mi, güçlendirmeli
Alt koridorda bu arada Zed'le birbirine girdi galiba. Şimdi işte oraya döndük. Broly üzerine doğru gidiyor. Lucian'la birlikte Broly düşüyor.
yok.
Lucian orada e, oyun zamanı bitti dedi ve skoru aldı. Tank bakalım şimdi oradan çıkabilecek mi? Savaş çok güzel. Arkadan da sersem efekti geldi ama yeterli olmuyor verdikleri hasar. Şimdi Jerome önde. Bakın Jerome'un üzerine tuttuğu hasar inanılır gibi değil. Şimdi Tantrum Lucian üzerine gidiyor. Lucian çok az bir canla kaçmayı başarıyor ama hayır. Kırmızı güçlendirme.
Çok güçlü ve burada skoru aldırıyor Tantrum'a. E, herkes ultileri kullandı. Dolce, hayır, tank yakalandı. Tankın üzerine doğru gidiyorlar. Şimdi Broly orada e, az bir canla kaldı. Arka tarafta Miser'in üzerine odaklanan bir Lucian var. Ama Zhonya geldi orada. Kurtulacak bakalım. Dolce bitiriyor orada işi. Diğer tarafta ulti mi? Hayır. E, orada gölgesine gidiyor.
Gölgesine geri döndü.
Dolce çok fazla ileride kaldı. Corpse'un üzerine doğru gitmeye çalışıyor. Corpse kurtulmayı başardı. Ama Broly kaldı. Broly olmaz düzelmesini kullandıktan sonra orada Zed'e yem oluyor. Şimdi Tantrum orada kaçmaya çalışıyor Corpse'la birlikte. Corpse'dan yine çok güzel bir orada e, kalabalık kontrolü geldi, efekti geldi. Ama son anda bıçaklar, o gölgeden çıkan bıçaklar Corpse'un işini bitirmeye yetiyor. Bu arada diğer tarafta da Graves'e bak bakacak olursak eğer o da neredeyse eşyalarını tamamlamış. Yani bir eşyası kalmış. Işınlanma geliyor. Broly'e bakın orada uzaklaşabilecek mi? Tantrum'u yakalıyor. Tantrum sıçramak zorunda kaldı ama Jerome bu sefer de onu tutuyor. Çok güzel orada bir e, alan geldi ama yeterli olmadı. Lucian düşüyor. Jerome hala önde. E, hasar almaya devam ediyor ama hala hayatta kalmaya da devam ediyor. Broly en sonunda onu düşürmeyi başardı. Dolce çok ileride şimdi. Dolce'yi almaya çalışıyor. Dolce düştü ama Lucian bu sefer skoru alıyor. Tank arada skor almaya çalıştı ama o da düştü ve böylece katliam oluyor.
İlk Nexus Kulesi düşüyor. İkinciye de yavaş yavaş geçiyorlar ve uzun soluklu ama izlemesi eğlenceli bir maçın sonucunda Atlas ekibi Zone'a karşı galip gelmeyi başarıyor.